Çökekler'den Büyük Esence'ye giderken, Büyük Esence'den Çökekler'e gelirken iki tane köprü var. Bu köprüler dar ve çok büyük bir tehlike saçıyor. Günlerdir ama haftalardır ama aylardır haber yaptığımız halde, Büyükşehir Belediyesi yetkililerine en üst düzeyde bildirdiğimiz halde, başta Ayhan Kardan olmak üzere yüz elli üçe maalesef ve maalesef bu köprüdeki yarılmış olan asfaltı yaptıramıyoruz. Bakın buraya giren ve sağ ön tekerini kaptıran tır, kamyon, minibüs, otobüs, taksi ne varsa buradan lambırt diye işte bu gördüğünüz çukura dalıyor. Ve gördüğünüz gibi asmış oldukları bu tabela da hiçbir işe yaramıyor. Gerçekten yaramıyor ve büyük tehlike saçıyor. Bakın şu gelen tır buradan tam sürat, son sürat geçiyor. Gördüğünüz gibi yolu ortalıyor ve çok tehlikeli bir şekilde geçiyor. Karşı karşıya kalan bir diğer araba eğer birbirlerine yol vermezler ise ya da yolu bilmiyorlar ise burada yaralamalı, maddi hasarlı, ölümcül kazalar meydana geliyor. Ama maalesef maalesef biz <coughs> önlemi aldıramıyoruz. İşte gördüğünüz gibi burada da bir çöküntü var. Bu köprünün etrafı neden genişletilmez? Neden yapılmaz? Anlamıyorum. Sabahleyin yaptım buranın haberini. Haftalardır yapıyorum buranın haberini. Aylardır yapıyorum buranın haberini.
Sen de biz de öbür köprüden geçtik.
Heh, bakın abicim, bakın görün. Vatandaşlar görün. Burayı yapmayan kimse sorumlusu Allah'a havale ediyorum onu. Artık bunlar çünkü Allah'tan da peygamberden de korkmuyorlar herhalde. Kardeşim neredesin? Gel buraya. Şoför sen misin? Şoför gel kardeşim buraya gel. Gel Allah aşkına gel ya. Başkaları yanmasın bari. Gel sen yandın, başkaları yanmasın.
Ayağım titriyor abi, ben korkuyorum şu anda zaten ya. Kötüyüm abi ben. Ben konuşamam hiçbir şey.
Hayır ne olur yardımcı olun siz ya. Siz korkmayın bari. Gelin korkmayın ya. Burayı yaptırmamız lazım. Burada bakın bir, şu, şu minibüsün içinde öğrenci olsaydı ne olacaktı? Arkadaşlar şu minibüsün içinde öğrenci olsaydı ne olacaktı?
Yapılması lazım tabii.
He?
Yapılması lazım.
Haftalardır yalvarıyorum ya. Buraya önlem alın diye yalvarıyorum ya. Bak şu gördüğün yerde bak şurada var ya bak. Şuraya tekeri kaptıran araba gidiyor, gümbürtüye gidiyor ya.
Bizim, bizim birader de düştü geçen de. Aynı şekilde de uçtu. Öğrenci arabası.
Eğer bu var ya, bu öğrenci servisi olsaydı, içinde öğrenciler olsaydı hepsi mahvolurlardı. Heh, bak hepsi mahvolurlardı.
Ne diyorsun ya?
Şu köprüdeki şu, bak oraya, orada bir yer var ya, bak göster şuraya abisi. Orada bir yarık var ya. Bak o yarığa, o yarığa lastiği ön sağ tekeri kaptıran gidiyor gümbürtüye.
Aynen öyle.
Evet, evet işte. Bak çocuğun haline bak orada. Konuşamıyor.
Yazık günah ya. Vallahi. Hadi çocuklar.
Çekici olsa çeker abi bunu.
Vallahi günah ya. Vay arkadaş, şurayı bir yaptıramadık be. Şuradaki o çatlağı bir türlü alamadılar. Geç adaş geç, araç geliyor arkadan. Yok yok. Çocuk biraz kendinde değil de. Bir kamyon.
Valla abi kırmızı bir kamyon olarak gördüm ama bilmiyorum hiç. Hatırlamıyorum hiç.
Peki hiç işaret mişaret vermedin mi sen ben geçiyorum ediyorum diye ya?
Abi bir karşı bir anda kafa kafaya kaldık böyle.
O çukura soktun sağ ön tekeri değil mi? Oradan lambırt.
Yok, tabelaya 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 çarptı işte.
Gelmeden. Vay anasını. Ya kaçıncıdır burayı var ya, kaçıncıdır haber yapıyoruz burayı ya, kaçıncı ya?
Geleyim mi yardıma?
Hani birileri ölecek, ondan sonra yapacaklar.
Yani bırak öğrenci of. Adaş burayı biliyorsunuz değil mi? Kaçıncı defadır haber yapıyoruz burayı değil mi?
He?
Kaçıncı defadır, kaçıncı haftadır, kaçıncı aydır?
Oo hep hep. Ben onu bir kere dö- şoför dövecektim ya. Şoför bile bile kamyonlar geliyor buradan böyle.
Heh.
Grup yolu çok işlek bir yol. yedi yirmi dört çalışan bir yol. Artı bu e, Karasu liman da açıldı.
Evet.
E, o kamyonlar da burayı kullanmaya başladı.
Evet, evet.
Yani şantiye gibi ya burası, kum ocağı gibi. Ya hep kamyon bilmem ne bilmem ne. yedi yirmi dört çalışan bir yol.
Burası Budakla yolunda.
Farklı ben üç sene önce devlet su işlerine müracaat ettim. beş altı ay sonra yanıt geldi, onaylandı diye cevap geldi. Ama halen ödenek çıkmadı diye yapılmıyor. Su İşleri Müdürü'yle görüştüğümde beni Büyükşehir'den Ali Oktar Bey'e yönlendirdi. Biz yaparız dedi. Öyle demesine rağmen geldiler, ölçtüler, biçtiler. Hala bir şey yok. Yapıl
İşte e, gördüğünüz gibi köprü çok dar. Bu yol aslında e, tarla yoluydu daha önceden, biz çocukluğumuzda hatırlarız. Fakat şu anda E beş bağlantı yolu grup yolu haline geldi.
Grup yolu.
Yol yetmiyor. E, liman açıldı. Muhtarımın dediği gibi e, trafik yükümüz ağır tonajlı trafik yükümüz daha da arttı. E, yayalar tehlike altında. Önümüz kış. Yani bu konuya bir çözüm üretmelerini istiyoruz yetkililerden.